Çin'in başyerini kuran Türkler atalarımızdır. Hambalık denir. Eski ismi Çin'in, Pekin'in.
Evet.
Kiev'in de eski ismi Çerkezler kurmuştur Kiev'i, Ukrayna'nın baş şehri.
Evet ki.
Yani tarihe girersek Adria'dan Alaska'ya kadar dünyayı dokuz bin beş yüz yıl Türkler yönetmiştir.
Evet. Şimdi Türkiye'ye gelelim o zaman.
Evet, şimdi küçüle küçüle küçücük mendil kadar bir yere sığıştı.
Şimdi evet. Elinizdeki Ginkgo biloba mı efendim?
Bu ginkgo ve on dokuz çeşit bitki ekstraktı içerir. Sadece ginkgo değil. Fakat yüksek oranda, yoğun oranda ginkgo ekstraktı artı alıç, beyin damarlarında, damarların iç yüzeyindeki plakları çözücü alıç.
Evet baş. Evet. Evet.
Plakları.
Evet.
Ginkgo kan akışını artırıcı, besleyici.
Hı hı. Evet.
Ee, ginseng ekstraktı, sarı yonca, at kestanesi, zeytin yaprağı, on dokuz çeşit bitki ekstraktı içerir.
Hı hı.
Kendi alanında tektir. Bu
Ne işe yarıyor efendim bu?
hafızayı güçlendirir, hafıza.
Hafızayı güçlendiriyor.
Bununla ilgili klinik araştırmalar.
Migrene iyi geliyor dediniz.
Evet, şimdi klinik araştırması yapılmıştır.
Evet.
Geçen çok soru sorulduğu için hazırlıklı geldim <laughs> bu sefer.
Evet. Evet. Bu sefer daha fazla dosya ve evrak getirmişsiniz.
Evet.
Benim ömrüm yetmez şimdi bunu incelemeye.
Bu şimdi <laughs> klinik araştırmalar. Bunlar Almanca, belgeli Alman, Almanca.
Programın saati yetmez. Evet. Ha, ich kann nicht Deutsch sprechen o zaman yani.
Yani ich kann nicht Deutsch sprechen, aber ich.
Ya, jawohl. <laughs> Jawohl.
<laughs> Almanca biliyorsunuz birazcık ha.
Ee, biraz.
Şimdi ne diyor? Profesör Doktor Vesnes, Profesör Doktor Ray, Profesör Doktor Künkel, Profesör Doktor İtil, Profesör Doktor Mix vesaire vesaire. Buradan yine devam ediyor. Profesör Doktor Knipe, Profesör Doktor Rogers, Profesör Doktor Burns, Profesör Doktor Rösler vesaire.
Evet.
Ginkgo ekstraktı ile klinik araştırmalar yapmışlar.
Evet. Bu bir dergi değil mi Almanya'da çıkan efendim?
Ve bu sıradan bir dergi değil. Bu akademik, akademik.
Ne dergisi bu? Yani bu
Üniversitelerdeki ilim adamlarının, ha sıradan ilim adamı değil, for, yani klinik Forscher denir Almanca.
e, çıkardıkları. Evet.
Araştırmacı ilim adamı, araştırmacı, araştırma yapan, otuz yıl, kırk yıl bir konuda araştırma yapıp sonunda netice elde eden ilim adamlarının çıkarmış olduğu bir dergidir.
Evet. Hı hı. Evet.
Sıradan bir dergi değil, akademik bir dergi.
Evet.
Benim böyle on bine yakın bende dergi var.
Bu dergiler peki e, akademik okullarda mı dağıtılıyor, nerede dağıtılıyor?
Hayır hayır, herkes satın alabilir. Herkes alabilir.
Herkes alabilir yani. Evet.
Fakat almak önemli değil, anlamak önemli. Ne diyor bu vatandaş?
Siz kimya mühendisliğini bitirdiniz değil mi Almanya'da sonra?
Son sınıftan ayrıldım.
Niye öyle yaptınız? Ben dün gece internetten bayağı bir inceleme yaptım sizinle ilgili.
Ay, uzun iki. Profesör doktor bizim e, Yahudi asıllı profesör doktorla bir problemimiz oldu. Bu nedenle takıldık kaldık, <laughs> ilerleyemedik.
Hmm.
Mesafe kat edemedik.
Olsun, hayırlısı olsun.